Sahnedeki ilk günleri dizimizin üçüncü videosunda, Anadolu rock müziğinin en güçlü seslerinden biri olan Cem Karaca'yı ağırlıyoruz. Cem Karaca müzikle tanışmasını şöyle anlatıyor. Küçüktüm, daha okula bile gitmiyordum. Bizim evin alt katında yaşlı bir Ermeni kadın otururdu. Domiya'ya ismini taktığım bu yaşlı kadın, Yaya Ermenice teyze demektir, her Allah'ın günü piyano çalardı. İşte kulağıma ilk giren müzik sesi, Domi teyzenin piyanosundan çıkan melodiler oldu. Müziği gönülden sevdim. Sonra büyüdüm, palazlandım. Annem Toto Karaca ile babam Mehmet Karaca tiyatrocu oldukları için, sık sık tiyatro kulislerine giderdim. Operet, o yılların Türk tiyatrosunda altın devrini yaşıyor. Kulağım, kuliste her geçen gün biraz daha müzikle doluyor. Sonra öğrencilik yılları çocuk koroları. Törenlerde, müsamerelerde hararetli, hararetli şiir okuyuşlarım, günün mana ve önemini belirten konuşmalar yapışım. Sahneyle işte böyle tanıştım. Şarkıcılık o günlerde Cem Karaca'nın aklından, hayalinden geçmez. Büyüyünce ne olacaksın diye soran meraklı amcalara, teyzelere, doktor der, mühendis der. Sonra ilkokul biter ve o yaşa kadar el bebek, gül bebek büyütülen Cem Karaca, yatılı okulun yolunu tutar. Muhallebi çocuğunun tekiydim. Burnum kanasa, dört doktor konsültasyon yapardı. Ve ben, cici çocuk, okulda yatılı okuyordum. Anamdan, babamdan ilk kez ayrılıyordum. Şişmandım, çirkindim. Çevreme göre az gelişmiştim. Geliştiğimi, çevremden çok kendime inandırabilmek için, ilk yaptığım iş, sigaraya başlamak oldu. Fakat heyhat, sigara bile beni geliştiremedi. Dans edenleri, eğlenenleri bir kenarda kavruk, buruk ve garip seyreder, toplumla hiçbir ilişki kuramadığım için her gün, her gece biraz daha yıkılırdım. Derken, Cem on dördüne gelir. O yaz anne babasıyla İzmir'e tatile gider. İzmir'de bir ahbaplarının evinde kalırlar. Ahbabında Cem yaşlarında güzel mi güzel bir kızı vardır. Bizim Cem, bu kıza aşık olur. Aşık olur ama şişmandır, çirkindir. Kızı kendine nasıl bağlasa. Düşünür, taşınır ve bulur. Yanmışım ki yanmışım. Şarkı söylemeye işte böyle başladım. on dört yaşındaydım, aşıktım ve Cani Gitar söylüyorum. Cani Gitar, o yıl aşıkların baş şarkısı. Anamı görecektiniz. Oğluna, oğlunun sesine hayran.
Gel gelelim benim için önemli olan anamın gözüne girmek değil tabii. İlle de ille o ahbabın kızı. Aşk da ne aşk hani. Ben cani gitar söylüyorum, o hayran hayran dinliyor. Sonra kızı evine bırakıyorum, eve dönerken sevinçten eteklerim zil çala çala, yine cani gitar söylüyorum. Allah'a şükür yaz bitti, aşk bitti de cani gitar da bitti. Cem Karaca, yaz yağmuru gibi kısa süren bu yaz aşkından sonra, o kış okulda bir kaza geçirir. Bacağı kırılır. Okuldan üç ay uzak kalır, evde yastık döşek yatar. Yattıkça yer, yedikçe şişmanlar, şişmanladıkça dertlenir ve dertlendikçe şarkı söyler. Sonra o bilindik devre başlar. Hani eve gelen misafirlerin, evin güzel sesli oğluna, haydi bize bir şarkı söyle dediği devre. İşte Cem, o günlerde her fırsatta şarkı söylemeye başlar. Evde, sokakta, okulda, hatta banyoda. Komşularımızdan biri bir gün, Bakırköy Kulübü'nde bir konser vermemi teklif etti. Ben evet dedim ama, babam olmazı yapıştırdı. Bugün bile şarkıcı olmamı hazmedemez ya, neyse. Babamı, annemle bir olup ikna ettik, sahneye çıktım. Parça I T S Never or Never. Parçaya, garip oğlu garip bir sesle girdim. Vücudumdaki tüm iç organlar, sanki kendi aralarında bir savaşa tutuşmuşlardı. Öğürtü ile böğürtü arası başladığım şarkıyı, din gayreti, hak gayretiyle toparladım. Alkışlanıyordum. Çıkış, o çıkış işte. Cem, sonra gruplar kurar. Dinamitler, Jaguarlar. Ama gelsen, o günlerin kulüp patronlarına, Cem Karaca'nın ileride ünlü bir şarkıcı olacağını anlat. Cem'i bir türlü kulüplerinde çalıştırmak istemezler. İş bulamadıkça da, kurduğu gruplar filizlenmeden kurur. O zamanlar müzik dünyası zaten bir alemdi. Ortalık amatör gruplardan geçilmezdi. Hepsi bir taksi parasına okul konserlerine çıkar, sadece alkışlanırdı. Bir de alet edevat problemi vardı. Nerede şimdiki tesisatlar? Grupların elindeki elektrogitarlar, amplifikatörler sanki taş devrinden kalmaydı. Ne ses gelirdi, ne nefes. Zaten müziğin hakiki kahramanları da o zaman yaşadı. Ve kahramanca da öldüler. Geriye o devirlerden bir bizler kaldık.
Yıl artık bin dokuz yüz altmış beş olmuştur. Semra Özgür'le ilk evliliğini yapar, karısını geçindirebilmek için de ana baba mesleğine girer. General Çöpçatan, Zoraki Diktatör, Toros Canavarı, Pusuda gibi oyunlarda irili ufaklı roller alır, çeviriler yapar. Ve Vatan Cem'i göreve çağırır. Hatay'daki askerlik yıllarında Türk halk müziğiyle tanışır. Sever, aşık olur. Askerlik dönüşü de hemen Apaşlarla birleşip repertuarında halk müziğine yer verir. Emrah, Nasıl da Geçti Habersiz, Hudey, Suya Giden Allı Gelin söyler. Cem Karaca, o güne kadar Türkiye'de pek az denenmiş bir şeyi yapmaktadır. Yüzyıllar önce yaşamış halk ozanlarının şiirlerini alıp, kendine göre yepyeni bir biçimde bestelemekte, yorumlamaktadır. Cem Karaca ve Apaşlar, bin dokuz yüz altmış yedi yılı Altın Mikrofon yarışmasına işte bu tür bir parça olan Emrah ile girerler. İkinci olurlar, adlarını bütün Türkiye'ye duyururlar. bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış dokuz arası Apaşlarla çalışır. Semra Özgür'den ayrılıp, yine bir tiyatro sanatçısı olan Meriç Başaran'la evlendiği bu dönemde, Resimdeki Gözyaşları, Bu Son Olsun, Ayrılık Günümüz, Zeyno gibi plaklar doldurur. Yapılan müzik iki ayrı türdendir. Birincisi Cem'in bin dokuz yüz altmış yedi yılında başladığı türde, yani halk ozanlarından alınıp batı kalıplarıyla bestelenen eserlerdir. İkincisi ise büyük orkestralar eşliğinde söylenen, tamamen batı kalıpları içinde yapılan Türkçe sözlü bestelerdir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılı sonlarına doğru Cem Karaca müzik türünü daha değişik bir şekle sokmak ister. Hedefi eskiden olduğu gibi batı kalıplarıyla doğuyu fethetmek değil, doğu kalıplarıyla batıyı fethetmektir. Bu amaçla Apaşlar dağılıp Kardaşlar kurulur. Repertuarındaki batı türünde olan parçaların hemen hepsini çıkarır, onların yerine Anadolu kokan besteler, Anadolu'dan alınan saf türküleri koyar. İcraya gitarların yanı sıra bağlama, divan sazı, köy davulu gibi Türk sazları karışmaya başlar ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılı içinde bu çalışmaların ilk büyük meyvesi verilir. Dadaloğlu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılının en çok listede kalan şarkısı Dadaloğlu'nu, Demedim Mi, Kara Yılan, Oy Gülüm Oy, Mehmet'e Ağıt gibi özü, sözü, icrası, her şeyiyle Türk olan parçalar izler. Bugün Cem Karaca ve Kardaşlar işte tamamen bu tarz üzerinde ilerliyor. İdealleri, kıyafetinden melodisine, sözünden özüne kadar Türk olan, Türk kokan Türk popüler müziğini kurmaktır. Mine Baykara imzasıyla yayımlanan bu yazı, yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli Ses dergisinden alınmıştır.